İlk düdük geldi. Sipay Bodrum Futbol Kulübü Adana Demirspor mücadelesi başladı. Fredy geldi. Yaptı ortayı. Kaleye doğru kafa vuruşu, top dışarıya çıktı. Yakın mesafede. Bu fırsat kaçıyor. Bu anlık hata geldi savunmadan. Şimdi gol şansı, şut! Top dışarı gitti. Savunmada bir anlık büyük hata. Şimdi savunma arkasına doğru derinlemesine nefis bir pas. Ceza sahası içi gol şansı, şut, gol! Top ağlarda Salih. Salih Kavraz'la attı. Adana Demirspor deplasmanda bir sıfır öne geçti. Dakikalar önce Ali ile gole yaklaşmıştı Bodrum Futbol Kulübü ama değerlendirememişti. Ceza sahasında Salih'in golü. Fredy. Fredy geldi, yükseltti topu içeriye doğru, kafa vuruşu, gol şansı, şut, gol! Ama bayrak kalkıyor, offside. Uyarılar var. Orta geldi kaleye doğru, kaleci Murat. Brazao doğrudan kaleyi düşündü. Cenk yerden pası Ahmet Aslan. Buluştu topla Ahmet. Ali Fidan karşıladı onu. Ahmet geçmek istedi rakibini. Yerde kaldı. Serbest vuruş kararı var. Fredy geliyor. Fredy yerden bir top kale sahasına ve top ağlara gitti, gol! Top ağlara gidiyor. Beraberlik golünü buluyor Bodrum Futbol Kulübü. Fredy'nin vuruşunda. Top o kalabalık kale sahasını aşıp ağlarla buluştu. Yüksek bir top. Seferi çekti. Seferi bir çalımda açı arıyor. Seferi aldı sağına, soluna, tekrar soluna. Seferi vurdu kaleci. Top kaleye doğru gitti. Kontrol etti Murat. Oldukça ilginç bir pozisyon. Brazao ortayı yaptı. Ön direkte kafa vuruşu. Kale sahasında top dışarıya çıktı. Şimdi kafa vuruşu Fredy'den. Musah Mohammed sıyrıldı. Brazao, Brazao! Top ağlara gitti. Brazao! Bodrum Futbol Kulübü iki bir yapıyor skoru. Brazao!
Diego Sousa uzun bir pas gönderdi. Celal, üç oyuncu birden hareketlenmişti. Şimdi ceza sahası içi. Yerde kaldı Brazao, karar. Penaltı. Kırmızı kart çıkıyor. Doğrudan kırmızı kart çıktı bu pozisyonda. Brazao yerde kaldı. Yusuf doğrudan kırmızı kart gördü. Fredy geliyor. Fredy geldi. Vuruşunu yaptı, topu ağlara gönderdi. Dakika seksen dokuz. Fredy üç bir yapıyor durumu. Son düdük geliyor değerli izleyenler. Sipay Bodrum Futbol Kulübü üç, Adana Demirspor bir maçın sonucu.